Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben CyberWarrior'dan C W Power. Bu dersimizde sizlere Windows Server iki bin on iki R iki'de e, sunucudan rol ya da feature kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu yapmak için öncelikle Server Manager'e geliyoruz arkadaşlar. İster başlattan Server Manager'e gelin, İster burada masa üstüne gelip şuradan Server Manager'e gelin. Artık hangisini isterseniz. Ben şu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi karşımıza ee, roller ve features, add other servers to manage, create a, e, create a server group diye üç tane seçenek var arkadaşlar. Bir önceki dersimizde burada ne yapmıştık? E, add roles and features diyerek e, rol e, ve features oluşturmuştuk arkadaşlar. Şimdi buradan e, manage kısmına gelerek de e, şu anda sunucudan rol ya da feature kaldırmayı göstereceğiz. E, remove role and roles and features'a geliyorum arkadaşlar. Before you begin, başlamadan önce diyor. Bazı açıklamalarda bulunuyor. İsterseniz bunu tik işaretiyle e, işaretleyerek e, bir sonraki şeyde bunun gelmemesini sağlayabilirsiniz. İleri diyoruz arkadaşlar. Buradan server'ımızı seçiyoruz arkadaşlar. Ardından ileri diyoruz. Burada arkadaşlar e, eğer herhangi bir şekilde e, rol kaldırmayacaksak, yani sadece feature kaldıracaksak, e, bu durumda bu Remove Server Roles'te e, herhangi bir şekilde değişiklik yapmadan ileri diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik Features arkadaşlar. Buradan kaldırmak istediğimiz, bakın bir önceki dersimizde Telnet Client yüklemiştik arkadaşlar. Bu kaldırmak istediğimiz ee, feature'ı seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle işaretliyoruz, işaretliyoruz arkadaşlar. Kaldırıyoruz daha doğrusu. İleri diyoruz. Gerektiğinde yeniden başlat diyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Remove diyoruz. Ve şu anda e, kaldırılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu anda e, başarılı bir şekilde kaldırıldı arkadaşlar. Kapatıyoruz. Ve baktığımız zaman ileri ileri diyorum arkadaşlar. İleri diyorum. Ee, ileri diyorum. Baktığımız zaman Telnet Client'in kaldırıldığını gördük arkadaşlar. Ee, bu dersimizde burada sonlanıyor arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.